Sorgun'da yaşayan terzi Hüsnü Erkılıçoğlu, giyemediği gelinlik içinde ukde olunca kendini çocuklara gelinlik ve abiye dikmeye adadı.
Dedim bir şeyler yapayım. Sonra başladım evde. Hısım akrabaya falan diktim işte. Kendi torunlarıma falan diktim. Sonra gelinlerimin böyle cesaretlenmesi, cesaret vermeleri sayesinde işte daha bir biraz ilerlettim bu işleri. Evlendiğim zaman da gelinlik giydim ama maalesef otuz senelik eski bir gelinlik giydim. Ona da razı olmuştum ama bir fotoğrafım bile yoktu yani. İçimde kalmıştı, evet öyle. Sonra ben bir tane nişanlım vardı. Nişanlığı bana almışlardı hele neyse ki. Ee, onu bozdum. Kızıma diktim. Ki o nişanlının birebir aynısını diktim. O zaman da hiç eğitim falan da almamıştım yani. Öyle hiç bilgim yoktu ama dediğim gibi bir Allah vergisi becerim var, Allah'ıma şükürler olsun. Kendi markamı yapıyor olmak çok güzel, çok çok güzel bir şey. O benim hayalim zaten. İnşallah bunu da başarırım ileride. Adımı tabii ki adımı duyurmak istiyorum. Kendi markamı üretmek istiyorum. Yani böyle şeyler olursa, e, şimdi buradan başladım ama daha da büyümesini istiyorum yani. Daha da büyümesini istiyorum.
Mesleğinizle ilgili hayalleriniz var.
Tabii ki, tabii ki. E, mesela kendi Yozgat'ta, daha sonra daha başka işte illerde. Ne bileyim, yani hayaller büyük.